Ve cealnâ minhum eimmeten yehdûne bi emrina. Ebu'l Hasan Şazili Hazretleri şöyle demektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada Hazreti Musa ve Hazreti İsa ile beraberken gördüm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam-ı Gazali Hazretleri'nin yanına çağırmış. Sizin ümmetiniz içinde böyle bir alim var mı diye sual tevcih edince onlar da hayır ya Resulullah cevabını verdiler.
Bunu bir menkıbe halinde ben bir yerde gördüm de kaynağı şu anda aklımda değil. Miraç'ta Hazreti Musa ile karşılaşınca Hazreti Musa soruyor. Ulema ümmeti enbiya beni İsrail. Benim ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Sen böyle demişsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada İmam Gazali Hazretleri daha gelmemiş, onun ruhuna işaret ediyor. İmam Gazali Hazretleri geliyor, Hazreti Musa soruyor ona. Senin adın ne diyor? Diyor Muhammed, babamın adı Ahmet, onunki de yine Muhammed, onunki de Mustafa, onunki de Ali. Diyor ben sana sadece kendi adını sordum. Cenab-ı Hak diyor sana Tur-i Sina'da dedi. Ama tilke biyemike ya Musa, sen başladın. Gâle hiye asâi etevekke aleyhâ ve ahuşşu bi alâ ganemi ve liye fiyâ muharibu uhra. Dedim bir sürü Cenab-ı Hak sana sadece elindeki nedir diye sordu. Diyor Cenab-ı Hak diyor ben aramızda muhavere uzasın diye öyle yaptım. Cenab-ı Hak'la arasında muhaveresi kuncu olmuş bir peygamberle aramda muhavere uzasın diye yaptım ben de diyor. Böyle menkıbe gibi bir şey ama fakat çok güzel. Yani İmam-ı Gazali'ye de yakışıyor, Hz. Musa'ya da yakışıyor, Efendimizin ümmetine de yakışıyor. Şık hepsi. Numara da uyuyor, durup da uyuyor. Hani menkıbelerde böyle asla değil de bu meselelerin olurluğuna bakmak lazım olabilir bu. Hakikaten Hüccetül İslam demişler İmam-ı Gazali'ye. Başka ondan başkasına da dememişler yani Hüccetül İslam dememişler. İslam'ın delili. Yani İslam'ın hak olduğuna deliliniz nedir? İmam-ı Gazali. Zülcenaheyn. O dönemde. Ta Akyol'un bir şeyi oldu da sizde var mıydınız? Konuşması bizim kültür lokalinde vardı. Üstad Hazretlerinden de bahsetti. Hoş bir şey söyledi. Dedi ki İmam-ı Gazali Hazretleri'nin döneminde olsaydı o İmam-ı Gazali olurdu. İmam-ı Gazali de bu dönemde olsaydı Bediüzzaman olurdu demişti. O gün için o önemli davayı nübüvvete varis olma misyonu öyle götürülmesi lazımdı. Yani günümüzde de Hazreti Pir'in yaptığı gibi.
Bugün biz de buradan hareketle sevdiğimiz büyük birisiyle konuşurken uzatma faslına delil çıkarabilir miyiz?
Evet. Evet, Üstad'la karşılaşırsanız öyle yapın.
Ya eyyühen nebi, ey o peygamber, evvelki kitaplarda adı sanı malum olan şanlı peygamber, sana yaraşır bir takva ile Allah'a karşı vazifelerini yerine getirmeye ve takva dairesinde bulunmaya devam et.
Ve sen yapmazsın ya, ümmetin de kafirlere, münafıklara itaat etmesin.
Der kenar koydu da evet o sen yapmasın öyle denmesinde şey var yani. Esas mazmun odur yani. Onun şahsında bize deniyor da orada parantez içinde mahallelerde öyle denmesi Efendimiz'e dair olan meselelerde mesele doğrudan doğruya o işin o şekildeki muhatabı o değil aslında bizleriz.
Takvayı en kamil şekilde temsil eden zata takva emri, olmayan bir şeyi emir manasına değil, var olanı aynı kemalde devam ettir manasınadır. Veya Efendimizin şahsında ümmetine emirdir.
O ihtinada Üstad Hazretleri işaretül icazda yani hidayette olmayana hidayete gel, hidayette olan işte hidayette derinleş falan üç mertebe şey ifade etmesi gibi. Burada da yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ittakillâh demek o takva dairesinde. Takvada derinleş, şekli takvadan kalbi takvaya, kalbi takvadan ruhi takvaya denebilir, ruhi takvadan sırrı takvaya demek. Bu da değişik duyguları itibariyle insanın hep arınmış olarak, hep belli şeylere karşı seralar oluşturup, değişik şeylerin onun hayaline, tasavvurlarına, aklına karışmaması, onları bulandırmaması şeklinde olabilir. Mukarrebine göre meseleyi ele almak lazım. Var ya hasenatul ebrar, seyyiatul mukarrebin. Ebrar cennete girer başka mesele de fakat mukarrebin değildir. Kaldı ki insanların iftihar tablosunu mukarrebin kategorisi içinde de mütalaa edemezsiniz. O akrabul mukarrebin.
مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِّنْ قَلْبَيْنِ فِي جَوْفِهِ. Allah-u Teala bir adam için içinde iki kalp yapmamıştır. Hiçbir kimseye iki vicdan verilmemiştir. Hiçbir adam kalbinde bire iki demez. Hakkın birliğinin şahidi olan bu kalp ve vicdan birliği, her duygunun ve her bilginin en esaslı kanunudur.
Bu meseleyi sadece esbab-ı nüzule bina ederek birinin öyle demesine bağlamak doğru değil yani.
Mantığın
Günümüzde de olabilir. Mesela ben size bir hadise anlatayım. Birisi birinden böyle yakın yani haslardan diyelim. Böyle mal almış almış, kapkaçak almış almış, parasını vermemiş sonra. Ben bir mektup yazdım ona.
Dedim ki bu böyle bir haktır, bu hususiyle bulunduğunuz konum, bulunduğunuz, mensup olduğunuz daire itibariyle bu çok ayıp sayılır. Öbürü de önemli bir zattı. İkisinin de ismini tavsiye etmiyorum. O da istememiş de herhalde bana söyledi meseleyi, hadiseyi. Onun için ben de bir aracılık yapayım dedim. Sağ olsun hiç ihmal etmeden hemen mektubuma cevap verdi. Ben o meseleyi Nur Talebesi unvanıyla yapmadım. Kendi adını söyleyerek ben bu adla yaptım. Demek yani iki tane vicdan, iki tane kalp oluyor. O vicdanlardan bir tanesiyle kötülük yapıyor. O kalıyor, ayrı bir dairede kalıyor. Efendim diğer tarafı temiz yani o filan. Bu mantığı anlamak çok zordur da hani buna benzer şeyler vardır yani insanlar. Ve günümüzde de çok konuşulur. Böyle çevrenizi az dinleseniz iki kalpli, iki vicdanlı çok insanla karşılaşırsınız. Yani iki böbrek gibi, yani birisi fonksiyonunu eda etmezse diğeri işi idare edecek onu. Ölü olmaz yani. İnsanın bir tek vicdanı vardır. Ve neyse o insan, işte o vicdanıyla onu ölçersin, tartarsın. Sonra hakkında bir hüküm verirsin. Sen şusun dersin yani. Evet yani esbab-ı nüzulun darlığına bağlamamalı o meseleyi. Evet, bir de münafıklar yani işte bir de onlar en önemlisi, onlar iki kalplidir, iki vicdanlıdır. Müzebzebine beyne zalik, Üstad Necip Fazıl ona da zıp orada zıp burada derdi. Yani Arapçadan aldığı kelimelerle, fakat Türkçemizde de kullanılır bu. Zıp orada zıp burada. Efendimiz hadis-i şerifte işte iki sürü arasındaki gelgit yapan bir koyun misaliyle anlatır malum bunu meseleyi. Bunun gibi işte bu iki kalpli bunlar yani öyle. Efendimiz yani kalu amennâ ve izâ halâ ilâ şeyâtînihim kalu inna nahnu müstehzûn filan yani. Bunun gibi. Ma cealallahu liracülü min kalbeyni fî cevfi.
İdraki yansıyanlarda مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِنْ قَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِ ayet kelimesiyle alakalı. Evet, insan şirk ve tevhide, ihlasa riyaya, gerçeğe yalana, hakka batıla açık iki kalp taşımaz. Ak ak, kara da karadır. Bir başka açıdan insanlar çeşitli zaman dilimlerinde değişik şartlar sebebiyle dual olabilir ve dual görünebilirler. Oysa fasit bir dairenin başlangıcı sayılan böyle bir duruma İslam katiyen cevaz vermez. Vermez, zira bu hal insanı kafirden de daha tehlikeli kılar. Akıbetine gelince ayetin ifadesiyle ateşin en derinine, çukuruna düşecek olanlar bunlardır.
İnnel münâfikîne fid-derkil esfeli minen nâr ve len tecide lehum nasîrâ.
Şimdi insan bir yandan bir sürü eğri büğrü yollara takıldığı halde Allah yolunda olduğunu söylüyor ve onunla münasebeten dem vuruyorsa ayetin ifadesiyle o sinesinde iki kalp taşıyor demektir. Halbuki ayet bunu reddediyor ve olamayacağını hatırlatıyor.
Günümüzde de çok öyle. İki kalp çok günümüzde. Çok problem olduğu için tek kalp yetmiyor problemleri çözmeye, iki kalpli davranıyorlar. Sen benim kalbime bak, iman bir kalp meselesidir. Bazıları da doğru yani bunların. Esas kalbe bak. Namaz kılmıyorum, oruç tutmuyorum ama kalbim temiz benim. Müslümanlık kalpli olur. Kalp bir vicdan işidir. Yani bunlar doğru da esasen meselenin diğer tarafının nefi var yani.
En-nebiyyü evlâ bil mu'minine min enfusihim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müminlere nefislerinden evladır.
Seyyidina Hazreti Ömer'le arasında geçen o muhavereden anlaşıldığı şey de yani seni evladımdan, annemden, babam dışında her şeyden fazla seviyorum. Beni her şeyden fazla sevmedikçe iman etmiş olamazsın diyor Efendimiz. Evet, bu açıdan da belki yani sadece bir kabul değil, aynı zamanda onu delice sevme adına yapılması gerekli olan şeyler yapılmalı. Buna akli mantıki sevgi işliye işliye tabii sevgi haline gelir. Diğerleri cismani alakalardır onlar. Kabre kadar devam eder, orada biter. Öbür sevgi orada cennette de devam eder, berzahta devam eder. En-nebi evlâ bil mü'mine min enfusihim ve ezvâcu ummahatuhum. Onun zevceleri de analarıdır, anamız. Onları da öyle bir anam derken insan anasını ana dediği gibi içinde hissetmesi lazım. Hele günümüzde biraz daha fazlasıyla. Çünkü pek çok ezvacı tahiratına tanü teşnide bulunurlar.
Hocam Uslu abi müftü olarak söylüyorum, hitap ediyordum ben Uslu abiye. Onun bir şeyi var mıydı?
Bu böyle bazı konuşmalarda bu böyle olması daha doğrudur filan der. Zannediyorum rahmetli Mustafa Beylik yani eniştesi onu fetva veriyor gibi onu böyle algıladığından dolayı biz de kendi aramızda onu hep Müftü Efendi derdik yani. Mehmet Uslu adı çok bilinmezdi. Müftü Efendi. Öyle kendini ifade etme adına öyle bir şey yoktu da fakat doğru bildiği şeyler yumuşak kendi üslubuyla söylerdi o. Çok şık bir insandı.
İddiasız, mahviyet içinde. Bizim o Naci Bey gibi yani oradaki şeyin çekiceri gibi. Çok hakperest. Hali çok tabiiydi yani. Hiç bilmediği şeyi konuşmaz. Bildiği şeyleri konuşurken kendini ifade etme gibi komplekslere girmez. Bu tabii hali de onu sevdirirdi yani. Sonra o 12 Eylül olduğunda ilk defa onun arabasıyla kaçtık, biz ayrıldık. Müftü Efendi. İşi gücü var. Bu da önemli.